Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Tanem'in kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Bugün ne oynayacağız kızım?
Scary Teacher.
Scary Teacher. Ne şakası yapacağız bugün?
Banyo şakası.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere kızgın öğretmenimize banyoya girecek, ona şaka yapacağız.
Hem de baksana. Hem de ne şakası biliyor musunuz? Saçları yok olacak, sonra da kel olacak.
Evet, dökülüyor, saçları dökülüyor.
Islanmış.
Şampuan yerine tüy dökücü koyuyoruz değil mi Tanrıcığım?
Islanmış.
Islanmamış aşkım.
Islanmış biraz.
<laughs> Birazcık ıslanmış. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Kızgın öğretmenimiz banyoya giriyor. Suyu açıyor şimdi. Biz de operasyona başlayalım. Yani Tanem'in de söylediği gibi şampuanın yerine başka bir şey koymamız gerekiyor öğretmenimizin.
Ama sakın yanlış koyma. Yoksa yanlış olur yoksa.
Sakın yanlış koyma. Bu çekiçle kapıları açabiliyor muyuz kızım? Çekiçle. Kapı açılıyor mu, kilitli kapı? Yoksa anahtar mı almamız lazım babacığım?
Ha. Anahtar, yeşil anahtar.
Şuradaki anahtarı da alalım mı?
Hı hı.
Kırmızı anahtarı da alalım arkadaşlar. Şimdi
Baba biraz ne bir şey oluyor.
oturdu.
Hayır, oradan çıkabilirsin.
Aa evet, açıkmış burası. Spor salonu da var yani. Bizim evimizde yok şu karantina günlerinde ama kızgın öğretmenimizde spor salonu var değil mi kızım?
Hı hı. Neden evini koymuş teacher?
Neden öyle koymuş bilmiyorum scary teacher.
Neden teacher koymuş biliyor musunuz ya?
Şöyle bakıyoruz. Aşağıda. Banyosu nerede tanem bunun ya? Girmiştik biz bunun banyosuna. Biz bunun banyosuna girmiştik arkadaşlar.
Aa, yukarı gidiyor.
Bekle bekle dur. Yere eğilelim. Bekleyelim, tamam mı babacığım? Bizi görmesin. Biz de bu tarafa gidelim. Karşısına çıkmazsanız sizi göremiyor arkadaşlar. Böyle eğilerek yürüyoruz biz. Kalkalım. Nereye gitti tanem? Burada.
Buraya gitme.
Nereye gitti? Burada mı?
Hı.
Geliyor. Dur. Kaç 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 kaç. Ya nerede bu?
Odaya girdi.
Arkadaş. Odaya mı girdi?
Hı hı. Bak.
Hı. Ne yapıyordu da?
Başka odaya girdi.
Gizliyor yani.
Hı hı. Şimdi çıkacak bak.
Nerede?
Şimdi başka odada.
Yakınımızdan çıkmasın da dur. Ha çıktı dur.
Aa, çıktı çıktı.
Geri gidiyor herhalde aşağıya.
Ne saçma öğretmen. Bunları öğretmen için yapmıyorlar.
Evet aşkım.
Neredeydi bunun banyosu tanem?
Onun banyosu nerede biliyor musun?
Orayı da açmışız. Bir dakika.
Hayır, teacher açtırıyor.
O nereye gidiyor? Aşağı mı gidiyor? Aşağı giderse hemen operasyona başlayalım. Evet, aşağı gidiyor.
Gidiyor. Neden aşağı gidiyor ya?
Burası yatak odası. Ayağımı ısırdı. Ya nerede bu?
Hayır. Ay, eşya takıldı.
Tanem neredeydi? Aşağı indi mi? İndi. Ya hadi. Nerede banyosu?
Dur, yapıştırıcıyı al, yapıştırıcıyı al.
Allah Allah, dur. Bir dakika, yapıştırıcıya gerek yok babacığım, dur. Heh. Burada burada. Dur. Şurada.
Tamam.
Hair remover, bak saç dökücü diyor. Bunu alalım ve şampuanın içine dolduralım.
Ve şimdi şunu, şimdi.
Doldu. Doldu, kaçmamız lazım.
Hayır, kaçma, kaçma.
Nereden? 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 Bir dakika. Geliyor şimdi, banyoya gelecek. Görevi tamamladık arkadaşlar. Kendimizi bir an önce dışarı atmamız gerekiyor. Zıplamamız gerekiyor. Tamam, şuradan çıkalım.
Hı hı. Ben oraya zaten çıkamadım.
Evet, biz dışarı çıktık arkadaşlar. Kötü öğretmense, kızgın öğretmenimiz ise şimdi banyoya giriyor. Bakalım neler yapacak. Görüyor musun? Gidiyor tanem.
Evet. Şimdi ben oynayayım mı? Ama hangisini alsam?
Dur babacığım. Bak bak, izle ne yapıyor bak şimdi. İzle. Aa.
Time for a nice
Aldı şampuanı tanem, gidiyor.
Ya şöyle güzel oldu.
Evet. Banyo yapıyor öğretmenimiz.
Ha, buzluğu açmadık demek ki.
Evet.
Şey oldu.
<laughs> Banyo yaptı çıktı, kafasında saç yok tanem.
Hı hı.
Where did all of my hair go?
<laughs> Saçım saçım.
How will I be crowned Miss World now?
Dans ediyoruz şimdi. <laughs> Geçtik arkadaşlar bu bölümümüzde. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.